Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımızın ilk videosu olduğu için kendimizden bahsedelim istedik. İlk önce biz kimiz?
Ben Ozan, Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik 4. sınıf öğrencisiyim. Kültür Üniversitesi'nde okuyorum.
Ben de Barbaros, aynı şekilde Ozan'la sınıf arkadaşıyız. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümü öğrencisiyim. Aynı zamanda da psikoloji bölümünden de çift anadal yapıyoruz. İşte kanalımızı açtık. Kanalımızda sizlerle birlikte psikolojiye dair bilgileri aktarmayı, doğru bilinen yanlışları gözler önüne sermek ve bilindiği üzere de hem günümüzde filmlerde olsun, kitaplarda olsun ve çekilen Türk dizilerinde olsun psikoloji artık eskisinden çok daha ilgili bir alan haline geldi. Yani hem bu alandan olan insanlar hem de olmayanlar da bu alana ilgi göstermeye başladı. Hem bu bilgi kirliliğini nacizane elimizden geldiğince
Tabii ki.
toparlamayı, düzeltmeye çalışacağız. Hem de birlikte çeşitli etkinlikler, film incelemeleri, kitap incelemeleri, biraz daha böyle ne böyle çok teorik bilgi ağırlıklı bir kanal olacak.
Ne de çok goy goy olacak.
Yani ortasında böyle hem bu alanda olan hem bu alanda olmayan insanların seyredebileceği, takip edebileceği bir kanal.
Madem bu kadar psikoloji üzerine nelerden konuşacağımızdan bahsettik, biraz da bu psikolojinin çıkış noktasına değinelim.
Evet, bugünkü ele alacağımız konu da aslında o psikolojinin doğuşunu, psikolojinin bilim olmadan önce hangi evrelerden geçtiğini ve nasıl bilim olduğunu biraz daha ele alacağız. Malum kanalımızın ilk videosu olduğu için de hani incelediğimiz bilimin hem kökenine hem de tarihine gidelim istedik.
Ben o yüzden öncelikle psikoloji nereden çıktı? Psikoloji kelimesi nasıl türedi? Ben bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle psikoloji kelimesi psike ve logos kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Psike ve logos antik Yunan dilinde psike ruh anlamına geliyor. Logos ise kelime anlamına geliyor. Bu ikisinin birleşimi ruh bilimi anlamına geliyor. Peki psike kelimesi nasıl ortaya çıktı? Bu çok geçmiş bir antik hikayeye dayanıyor.
Mitlere kadar dayanan bir hikaye.
Bu hikaye şöyle. Psike aslında bir Anadolu kralının kızı ve bu kızların arasından en güzel olanı. Hatta o kadar güzel ki tanrıçalar Psike'yi kıskanır. Hatta en güzel tanrıça olan Afrodit bile Psike'yi kıskanıyor.
Afrodit.
Ve bu kadar kıskanıyor ki oğlu Eros'u gidip o kadını dünyanın en çirkin kadını olması için görevlendiriliyor. Fakat şöyle bir durum ortaya çıkıyor.
Eros aşık oluyor.
Eros kadına aşık oluyor. Tarihin en eski aşk hikayesi başlıyor. Aşık oluyor fakat tanrı kimliğini gizlemek zorunda. Dolayısıyla şöyle bir çözüm buluyor. Aşık olduğu Psike'nin her akşam gece saatlerinde evine gidiyor. Ve orada birbirlerine aşık oluyorlar. Fakat Psike Eros'un ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyor. Asla yüzünü görmediği bir adama aşık oluyor. Ve bunu gidip diğer kardeşleriyle paylaştığı zaman kardeşleri Psike'ye şu tavsiyeyi veriyor. Akşam olduğu zaman onun yüzüne bir ışık tut. Onun kim olduğunu öğren.
Ve Psike de bu tavsiyeye uymayı düşünüyor. Akşam olduğu zaman, Eros yine geldiği zaman Psike bir mum alevini Eros'un yüzüne doğru tutuyor ve aslında aşık olduğu adamın Tanrı Eros olduğunu öğreniyor. Eros bu duruma çok sinirleniyor ve kaçıp gidiyor. Psike bu aşkından ötürü durumu kurtarmaya çalışıyor. Tanrılara yalvarıyor. Ve en sonunda gidip Afrodit'e yalvarıyor. Afrodit de bu durumu ona acı çektirmek için gidip 4 tane görev veriyor. Hikayeyi çok çok fazla uzatmayacağım. Merak edenler bunu da araştırabilirler. Ve bu 4 görevi yerine getirdikten sonra Psike ile Eros artık evleniyorlar. Birlikte olmalarına izin veriyorlar ve Psike bir tanrıça oluyor. Şimdi bu psikoloji kelimesinin aslında kökeninin geldiği mitolojik bir kaynak.
Kökeninin, mitolojinin kaynağı, evet.
Ve aslında kelimenin etimolojik olarak kaynağı da aynı zamanda şeye dayanıyor. PSI bir kelebek anlamına geliyor aynı zamanda.
Hatta şu an güncel olarak da kullanılan psikoloji logosunda aynı zamanda bizim kanalımızın logosunda da yer alan simgedir. Hani kelebeği simge eden bir kelime.
Aynen öyle. Bu kelebek simgesi de şuna dayanır. İnsan ruhunun bedenden çıkışının bir kelebek şeklinde olacağı düşünülür. Ve bu sebeple de ilk başta kelebek anlamı atfedilse de sonra çağlar boyunca, medeniyetler boyunca kelimeler de kültürlerden etkilenerek farklı anlamlar kazanıyor ve Antik Yunan'dan Roma medeniyetine geçtiğimiz zaman artık psike ruh anlamına gelmeye başlıyor. Kısacası psikoloji kelimesi, psikoloji biliminin temelleri Antik Yunan'da atılıyor.
Evet, Antik Yunan'da atılıyor. Hem de eski uygarlıklara da baktığımız zaman gerek Mısırlılarda gerek söylediğin gibi yine bu Yunan uygarlıklarında, Hindistan'da olsun zihin sürekli incelenen bir kavram haline gelmiş. Ama yani genellikle bu hani bunu sürdüren kişiler filozoflar olmuş. Hani daha çok herkesin de bildiği gibi felsefe biliminin aslında altında gelişen bir bilim haline gelmiş ve uzun yıllardır da böyle devam eden bir bilimmiş. Ve hatta hani bazı filozofların zihin üzerine ciddi araştırmaları var. Zihnin nasıl bir yapı olduğuna dair çeşitli araştırmalar var. Kimisi boş bir levha olarak görüyor, sonradan şekillendiğine inanılıyor. Hani bu şekilde de psikolojinin aslında felsefeden türediğini söyleyebiliriz.
Aynen öyle. Peki felsefe psikolojiden ne zaman ayrışmaya başlıyor?
Felsefe psikolojiden ne zaman ayrışmaya başlıyor? Çok güzel bir soru. Psikolojinin tam olarak bilim haline gelmesi aslında Wilhelm Wundt'a dayanan bir süreç. Wilhelm Wundt Leipzig'te 1879 yılında bir laboratuvar kuruyor. Burada insan davranışlarını inceliyor, yapısal olarak tabii ki de. Çünkü ilk olarak psikoloji bilimi yapısalcılık akımıyla gelişen bir bilim halinde. Bu şekilde Psikolojinin bilimlerinin hani bilim olmasının temeli atılıyor aslında o laboratuvarda.
O zaman şimdi bizim günümüzde bildiğimiz psikolojinin çok daha farklı bir şey var o zaman.
Tabii ki hani şu an baktığımız zaman insan davranışlarını birçok yönden ele alabiliyoruz ama o zaman psikolojinin ilk çıktığı zamanlara göz attığımızda da William Wundt'un incelediği psikolojide genellikle hani insan zihni tıpkı neye benzetebiliriz? Bir kimya biliminde elementlerin bağlanması gibi. Hani zihnin yapılarını incelemiş, zihnin bağlantılarını incelemiş.
Hmm.
Hani zihnin yapısını çözersek insan davranışlarını da tamamen anlamlandırabileceğini ileri sürmüş William Wundt ve arkadaşlar ama senin de tahmin edeceğin gibi
Bu böyle ilerlememiş.
daha sonrasında bu akıma karşı işlevselcilik akımları gelişmiş, davranışçılık akımları gelişmiş. Her bir akım bir öncesinden bir şeyler katarak, bir öncekine çeşitli eleştiriler bulunarak psikoloji biliminin ilerlemesini sağlamış.
Aynen öyle. Ben de çok katılıyorum sana. Ve bu ilerleyiş sürekli bir tez antitez, tez antitez şeklinde, yani bir diyalektikle birlikte ilerlemiş. Yani psikoloji bilimi hala çok yeni bir bilim ve hala sürekli yeni yeni yaklaşımlar, yeni yeni düşünceler, beyinle ilgili, psikolojiyle ilgili yeni yeni fikirler ortaya atılıyor. Ve aslında baktığımız zaman bu kısa tarihte çok fazla şey ortaya çıkartıldı, çok fazla şey ortaya kondu ve hala bunlar bir doğruluğa sahip değil. Aslında psikoloji bilimini şu an diğer bilimlerden ayıran en temel özelliklerden birisi de bu. Net bir doğrusu yok.
Zaten sosyal bilim adı üstünde.
Zaten bir sosyal bilim, aynen öyle.
Herhangi bir yani herkesin ortak bir paydada buluşacağı bir doğru.
Bulunamıyor maalesef.
Zaten hani bu demin de bahsettiğimiz gibi psikolojinin bilim olması aslında 19. yüzyılın sonlarına dayanan bir süreç. William Wundt'tan bahsettik ama William Wundt bu süreç esnasında da laboratuvarını açtığı zaman bir dergi çıkarıyor. Ama tabii hani William Wundt'un çalışmaları da aslında tam olarak psikolojiyi ayrı bir bilim halinde getirmiyor. Hatta ilk çıkardığı derginin adı da felsefe dergileri olması lazım. Hani yine felsefeyle bir giden bir süreç aslında. Psikolojinin ayrı bir bilim haline gelmesi. Çünkü hani az önce de bahsettiğim gibi William Wundt'ta da bir süre felsefe bilimi altında devam eden bir bilim. Bilim olmaya aday bir bilim diyelim, daha doğrusu tam bilim değil. Tam olarak bilim haline gelmesi de ilk psikoloji profesörü unvanını alan sayesinde gerçekleşen bir süreç.
James Cattell.
Hani ilk yani James Cattell'la beraber artık iyice bilim haline geliyor ve tamamen felsefeden ayrıldığını söyleyebiliriz.
Bu noktadan sonra zaten ipler artık kopuyor. Gerçekten çok fazla çalışma yapılmaya başlanıyor. Çok fazla insan çok farklı yerlerde artık psikolojiye dair araştırmalar yapıyor. Şimdi çok bilindiği üzere mesela Sigmund Freud Avusturya'da psikoloji araştırmalarına başlıyor. Keza Almanya'da çok fazla psikoloji araştırması yapılıyor. Ve bunlardan çok farklı bir yer olarak Amerika'da yine psikoloji araştırmaları yapılıyor. Ama bakıldığı zaman 3 bölgede çok çok farklı araştırmalar yapılıyor. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de farklı kültürlerin farklı ihtiyaçlara sahip olması.
Tabii ki.
Dolayısıyla her Toplum aynı bilimi bir araç olarak kullansa da çok farklı sonuçlar oluşuyor. Mesela
Ve özellikle de hani ele aldığımız bilim bir sosyal bilim olduğu zaman işler <laughs> kesinlikle baştan aşağı değişiyor.
kesinlikle çok büyük sarpa sarıyor. Yani Amerika'daki insan araştırmayı yaparken daha çok o dönemin şartları neyse, mesela örnek verelim, Amerika'da o dönem kapitalizm çok fazla işlediği için, meslekler çok fazla revaçta olduğu için ve konuşulduğu için mesleki rehberlik, mesleki danışmanlık üzerine çok fazla araştırma yapılıyor. Veyahut Almanya, Avusturya gibi bölgeler kültürleri bakımından daha derinlemesine bir kültüre sahip oldukları için daha psikanalitik çalışmalar yapılıyor. İnsan ruhu, betimlemeleri, rüyalar ve bu tip araştırmalar bölgelerde farklılık gösteriyor.
Tabii ki hani söylediğine katılıyorum. Hani bir de az önce de bahsettiğimiz gibi bir sosyal bilim olmasının da bunda büyük bir etkisi var. Çünkü hem içinde bulunduğu kültürden etkileniyor, hem içinde bulunduğu insanın zaten hani psikolojinin genel konusu insan olduğu için tabii toplum psikolojisi de var, orası ayrı bir konu. Ama hani baktığımız zaman temelde bireyi esas aldığımız için hani kültürden kültüre de değişiyor bireyin davranışları. Haliyle senin de belirttiğin gibi farklı coğrafyalarda, farklı topraklarda farklı anlayışlar ya da akımlar ortaya çıkabiliyor. Az önce de hani bahsettiğimiz gibi Avrupa'da çıkan bir bilim William Wundt'la beraber ama daha sonrasında William Wundt'un öğrencileri de bunu Amerika topraklarına kadar götürüyor psikoloji bilimini.
Taşı, aynen öyle.
Az önce de bahsettiğin gibi orada da yine çeşitli çalışmalar, çeşitli araştırmalar yapılıyor. Ama şöyle bir husus da var. Psikolojinin bilim olmasının en büyük hani bilim olmasına en büyük katkı veren yardımcı bilim de fizyoloji olmuş. Çünkü hani baktığımız zaman William Wundt da bilimin hani beyni yapısal olarak incelediği için doğrudan hangi bilimi referans almış?
Fizyoloji.
Fizyoloji. Yani burada da baktığımız zaman aslında psikolojinin temelinde bilim olmasındaki en etkili bilimin fizyoloji olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Zaten şu an bizim psikolojiyi aslında tıbbi olarak inceleme yapabileceğimiz tek alan fizyoloji. Tabii ki bu şu an gün içinde bulunduğumuz çağda daha çok kimyayla da ele alınıyor. Fakat bunun ilk çıktığı zamanlarda beyin bir organ olarak ele alınıp sadece onun işleyiş dinamikleri üzerinden konuşuluyordu. Dolayısıyla bakıyorlar, insan davranışı var. İnsan nasıl davranıyor? İnsanın beyni var. <laughs> İnsanın beyni var ve buna dayanarak davranıyor. O zaman ne yapalım demişler. Beyni ele alıp beyni işlemeye başlamışlar. Tabii ki tıp bilimi, fizyoloji bilimi olmasaydı kesinlikle böyle bir araştırmalar bunlar yapılamazdı.
Kesinlikle öyle. Zaten az önce de yani değindiğimiz gibi daha sonrasında da sadece bunu fizyolojik açıdan ya da işte tıpsal açıdan incelemenin yetersiz olduğunu ileri süren görüşlerde ele alınıyor.
Onun haricinde de şunu da söyleyebilirim. Aslında baktığımız zaman hani psikolojiye ruh bilimi diyoruz. Ruh baktığımız zaman hani ele aldığımızda oldukça soyut bir kavram.
Aynen.
Ama hani burada ruh bilimi derken şunu göz ardı etmemiz lazım. Yani ruh ne kadar soyut bir kavram olsa da hani bilim olduğu için psikoloji aslında hani ruhun yansımaları da diyebiliriz. Hani bunun test edilebilir ve ölçülebilir özelliği olması gerekiyor. Hani oradaki ruhu soyut olarak ele almamak lazım.
Aynen.
Hani ruhu biraz daha indirgersek aslında hani psikoloji biliminin alanına giren ruh gözlenebilen ve ölçülebilen alanlar sadece. Yani çok mistik, ruhani görüşler de var. Bunlar tamamen psikolojinin dışında kalıyor. Maalesef günümüzde de kanayan yaramız, belli bir meslek yasamız olmadığı için bilimden, ilimden yoksun fikirler olsun, ruh yani ruh kavramı altına dayandırılarak çok yanlış bilgilendirilmeler, işte yaşam koçları, <laughs> iç sahamıza tamamen gasp eden yaşam koçları olsun.
Maalesef kanayan yaramız. Aynen, aynen öyle.
Hani bu tarz insanların da hani aslında psikoloji bilimini ele alırken de bunu oldukça önemli bir hani faktör olarak ele almak gerekiyor.
Öyle. Öyle. Abi bu tip insanlar gerçekten bu mesleğin sülüğü. Bak, çok samimi bir şekilde söylüyorum. Yok yaşam koçluğuymuş. Yok işte ruh terapisiymiş. Yok işte atıyorum 3 adımda 5 adım gibi böyle kişisel gelişimciler falan. Yani bizim burada yaptığımız iş aslında aynen yani inandın ve başardın.
Başarman için inanman gerekiyor. <laughs> O kadar.
Aynen. Bu tip insanlar gerçekten meslekle ilgili çok fazla kirli bilgi yayıyorlar. Yani arkadaşlar biz insanlar karşımıza geldiği zaman onlara iyi olacaksın, başaracaksın, şöyle yaparsan olur. Böyle bir şey söylenmiyor. Aslında yaptığımız şey insanların kendi kişisel problemlerini fark etmesi için onlara bir ışık tutacak meşale olmak. Onlar zaten kendi yolunu bulabilirler. İnsan zaten böyle bir varlık. Bizim oradaki tek görevimiz o meşale olmak.
Kesinlikle öyle. Hani bunu da biraz da yani gerek üniversitede aldığımız eğitimler gerekse hani daha sonrasında tabii biz almadık gerçi ama hani alan meslektaşlarımızdan da gördüğümüz gibi alınan eğitimler hani bunun belli bir sistematik şemaya, örüntüye dayandırılıyor. Hani o yüzden senin de bahsettiğin gibi bu kanayan yaramızı umarım <laughs> deşmeyelim, en kısa zamanda da çıkarılan yasalarla da kapanmasını temenni ediyoruz.
Çok da fazla deşmeyelim. Ben geçenlerde Marco Mauritius ile ilgili biraz okuma yaptım.
Marco Aurelius de bildiğin gibi psikolojiyi psikoloji diyen, senin demin bahsettiğin kelimenin kökenlerini bir arada kullanan ilk insan, evet.
İlk insan.
Kendisi Hırvat olması lazım.
İşte bak görüyorsunuz dünyanın çok farklı yerlerinde psikoloji konuşuluyor. Hala da konuşuluyor. Konuşulmuş, konuşulacak da. Çünkü
İnsan sürekli var. Hani bu milattan önce tabii hani belli bir bilim halinde olmamış ama hani insanlar sürekli işte hayatın anlamını sorgulamış, kendi anlamlarını sorgulamışlar. İşte ben kimim, niye geldim, niye varım? Hani bunlar da aslında baktığın zaman psikolojinin temel konularından bazıları. Hani insan var olduğu sürece insanı anlama çabası, insanlarla iyi iletişim kurma çabası.
tabii ki.
Hani bunlar sürekli olacak.
Kesinlikle.
Bunlar da doğrudan psikolojinin konularından.
Biri olacak. Evet. Abi bugün istersen burada bitirelim.
Burada bitirelim. Hem de kanalımızın giriş videosu olur.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda çok güzel içeriklerimiz sizleri bekliyor olacak. İlginizi çeken, özellikle de günümüzde yaygın psikolojik konuları ele almaya çalışacağız. Hani bahsettiğimiz gibi ne çok teorik olacak, resmi bir dil, alana hitaben bir dil kullanmayacağız. Alandan olmayanların, hani sadece bu bilime ilgisi olanlara da hitap eden bir kanal olmayı amaçlıyoruz.
Kesinlikle.
Hem de bu bilgi kirliliğini nacizane elimizden geldiğince bir şekilde toplamaya, düzeltmeye çalışacağız. Sizin de eğer önerileriniz olursa hangi konuları işleyeceğimize dair
Yorumlarda belirtebilirsiniz.
yorumlarda belirtebilir, bize destek olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.
Esen kalın.
Görüşmek üzere.